Arkadaşlar merhaba, ben Renkli Rüzgar. Arkadaşlar bugün sizlere kuşumu göstereyim. Böyle kendisini öpebiliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars çok çekmiyordum. Bu pandemi döneminde. Piyano çok çalıyorum. Güzel. Bağlama yöntemine altı yüz doksan sekiz görüntüleme gelmiş. Teşekkür ederim. Ama niye dokuz dislike ve sekiz like? Ben onu düzelttim. Bir like attım. dokuz dokuz oldu. Lütfen kanalıma dislike çok atmayın. Bu arada size bir şey gösterecekmiş. Hmm. Ne yapıyorsun benim? Bakın. Ama yok. Bunu gösteremem. Ee, ilerleyen zamanlarda falan gösteririm. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Brawl Stars çok çekmem. Roblox çekeceğim falan dedim. Onlar gerçek. Tabletime yükleyeceğim. Sky Portal'ı gösterdim. S K Y Portal yazdığınızda o çıkar. Onu yüklersiniz. Ve akşamları falan ay gözükmüyor. Satürn de gözükmüyor. Venüs falan gözüküyor işte. Ee, bu kadar kısaydı e, videomuz. Lütfen buna dislike çok atmayın. Kuşumu gösteriyorum. Kuşumla çok alakalı olacak. Ee, bu arada e, size bir bilmece sormak istiyorum. Bunu yorumlara yazın. Bilmiyorum derseniz bilmiyorsunuz. Ben size yazarım. Daldan dala kırmızı pala. Daldan dala kırmızı pala. Bu, bu şeyi biliyorsanız yorumları yazın. Daldan dala dur ya. Tamam bir dursun. Daldan dala kıl... Bu kolay zaten. Dananın Dananın kuyruğu ne zaman kopar? Bu da zor. Daldan dala kırmızı pala. Bunu bilenler lütfen yoruma yazsınlar. Bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz.